Halin nedir diyen yok. Bak bu türkü oraya uyuyor altın.
Aynen.
Ya.
Gel bir de şöyle alalım. Üçümüz. Sen de gel.
Saç beyaz olmuş, neden rengim sararıp solmuş? Böyle değildim, bana ne olmuş? Ağla gözlerim, sızla gözlerim, sen bu halime, sen bu halime. Bu, bu türküyü ondan çağırıyorum. Ya ne olmuş anladım, nereye gelmiş iş? Neyse çeşmeyi yaptık ama amına kodum. Kurtuldu bana anasını sattım. Üç dört aydan beri bekliyorum. Oh.